Herkese selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün yine Minecraft'tayız ve Son Damla serimizin 3. bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. En son hatırlarsanız şu karşıda bir yerde köy bulmuştuk abi. Ondan sonra maden inmiştik. Demir falan bulmuştuk. Şimdi o demirlere bakalım ne olmuş ne bitmiş abi. Demir lan. Ha, eritmemiş miyiz ya biz bunları? Neyse hemen atalım abi, bunları eritelim. Ondan sonra bugün ne yapmayı düşünüyoruz? Bugün aslında biraz daha derinlenip elmas aramak derindeyim. Burası güzel bir mekandı. Burayı mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar baktığım zaman izleyenlerin %97'si kanala abone değil. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi abi bir tane kalkan mutlaka yapacağım. 2 2 4 ondan kaçarımız yok. Ama ağaç da yok işte. Çok güzel. Tahta da yok abi. Bizim burayı biraz güzel bir toparlayıp biraz genişletmemiz gerekiyor. Ya street ya. Ya nereden geldin ya? Ağzına tükürdüm. Lan kazma yiyorsun kafana senin. Direkt ölmen lazım ya. Patlama. Ay ağzına sıçayım senin ya. Patladı ya. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Bir tane kalkan yapıyoruz. Tabii ki bu kaçınılmazımız olacak. Mecbur. Çok fazla şeyimiz yok. O yüzden sadece ekipman yapacağım. Şu an için şeye ihtiyaç yok. Sete. Tamam. Güzel. Bir tane daha balta yaparız. Bir tane de kürek. Tamamdır o iş abi. Bir tane de mızrak yapar mıyız? Bir tane de mızrak yapalım. Tamam abi. Bize yay yoktu değil mi? Şunları at abi. Abi şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bir madene biz geri bir iniyoruz. Ama önce bir sabah olsun değil mi? Doğru. Hatta biz şurayı bir kapatalım. Allah'ın cezası creeper patlattı orayı.
Ay yetmedi ya. Neyse. Hallederiz onu. Biz uyuyalım, sabah olsun, ondan sonra madene inelim. Elmas ama dur, yiyecek sıkıntımız yoktu gerçi, tamam. Sadece biraz suya daralmamamız gerekiyor. Onun için de su alacağım. Bunları da çevireyim. Ekmek olsun bunlar da. Bize yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradan biraz şişe su alalım. Oğlum şaka mı bu ya? Abi biz bunu nasıl hızlandırabiliriz acaba? Bakayım dur bir saniye. 1, 2, 3, 4. 3, 4. Su var mı burada? Tamam, su var. Güzel. Anasını satayım ya. Boşa gitti ya. Ya şaka gibi ya. Ya abi. Ya elimi ayağımı var ya. Harbi söylüyorum bak, elimi ayağımı cidden. Var mıdır? İnşallah vardır lan. Bir tane daha çıkmıştır gider ayak. Vallahi çıkmış. <laughs> Çok güzel. Abi tamam. Yavaştan inebiliriz. Suyu idareli kullanmam gerekiyor. Bu sadece koşmama yarasın yeterli olur diye düşünüyorum. Gerçi bir zaman sonra onun da işi olmayacak ama. Oğlum ne oldu lan biraz önce? Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Bak lan uçarak vuruyor. Buraya bak. Abi şimdi ne yapıyoruz? Biz nerede inmiştik geçen bölüm? Hemen yavaş yavaş inelim şöyle. Fazla risk almadan. Çünkü canımızı idareli kullanalım. Tamam. Yavaştan ağır usul. Buradaki demirleri alalım. <clears throat> Bunlar lazım olan şeyler. En azından bir elmas kazma yapıp bir lav arayışına gitmek istiyorum. Nether'a gidelim.
Redstone'lar ver abi, bunları kullanırız. Bunlarla işimiz güzel olur. Bayağı da çıktı lan. İyi, güzel. Bakalım, tamam, bayağı çıktı, yeterli olur diye düşünüyorum. Abi şuraya bakar mısın? Mekana gel. Üf. Ne kadar büyük lan. Ametist var burada. Bunlar işimize yarar mı acaba ya? Bilmiyorum ama. Demir gördüm sanki. Nerede gördüm lan? Oğlum demir gördüm ben burada. Allah Allah. Yok mu? Neyse. Abi siz bir şey görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben her şeyi çok açık ve net görüyorum. Kömür de yok ki meşale yapayım. Tahta da almadık yanımıza. Ay, aklıma sıçayım ben ya. Neyse. Abi elmas var mıdır acaba buralarda? Altın var, demir var. Altınları da alacağız. Nether'a gideceğimiz için onlar da lazım olacak. Taraf hala yüklenme. Oha, ona ne lan? Oğlum bir tane elmas olmaz mı buralarda ya? Aha vallahi orada var. Gördüm. Seni de halledelim mi? Gel. Neyse aşağı düşmeni isterdim ama yapacak bir şey yok. Olsun, yine de kurtulduk. Abi şurada elmaslar aldık. Gördüm, ben şu elmasları alacağım. Şu bir. Şu iki, iki tane çıktı şimdilik yeter. Yani yeter derken idare eder yani. Ama burası da ayrı bir yere gidiyor herhalde. Evet, susuzluğumuz geldi. Çok güzel. Yani bir şişe su. Ananı. Oğlum su içene yılan bile dokunma, sen ne ayaksın lan? Altınları alıyoruz. Buralarda bir şey yok. Yukarı bakalım.
Nasıl aynı yere mi çıkıyor lan? Galiba evet. Evet, aynı yere çıkıyor. O yüzden bu taraftan değil şuradan yukarı çıkacağım. Bu taraftan bir şey. Aha vallahi varmış bak. Gördün mü? Allah'tan çıkmışız. 3 tane elmasımız oldu. Tamam. Şimdilik yeterli diye düşünüyorum. Çünkü elmas kazma yapabiliriz. Kovamız yok. Kova yapmamız lazım. Şimdi çıkış yolunu bulmaya geldi sıra. Çıkış yolunu bakayım bulabileceğiz mi? Olmadı yukarı doğru dümdüz yardırabiliriz. Buralarda bir şey var mıdır acaba? Şunları alacağım. Eğer büyütürsek otomatik farm yapmayı düşünüyorum. O da yiyecek sıkıntımızı büyük ölçüde azaltır. Ne taraftan gelmiştik lan biz? Bunları ver abi. Bunlar önemli şeyler. Abi yapmayın böyle şeyler, gözünüzü seveyim ya. Aklımı aldın ya. Atlarsak ölmeyiz diye düşünüyorum. Nereden gelmiştik biz şimdi abi? Bakıyoruz. Lan iyi fazla yaratık da yok ha. Şu taraftan gelmiştik. Evet, şu yukarı çıkacağız. Ondan önce biraz daha bir turlayın bakayım elmas falan var mı? Varsa almadan gitmeyelim. Sonra zaten tekrar geleceğiz buraya. Daha derinlere inmek için. Abi şuraya bakar mısın? Abi çok acayip yerler var ya. Lavın içinden gitmemiz gerekiyor da şu an o riski alamam. Ama şurada elmas var ama o ikisini alacağım. Aha 3 taneymiş. Aha 4 oldu. Aha 5 oldu. Çok güzel. Abi ne yapsak direkt bodozlama yukarı çıksak yok ya, yukarı çöldür şimdi. Biz ölürüz orada. Bunlar kumun içinde kalırız vallahi, çok büyük risk olur. O yüzden hiç gerek yok abi. Ben geldiğim yoldan gideyim. En mantıklısı o diye düşün.
Nereye git lan? Yaymayı düştü mü lan? Ya ne var ya? Bok var, bok var, gelin gel. İp düşerse diyecektim. Yayı yaparız. İki tane var. Abi son su şişemizi de kullanıyoruz. Bunu da yukarı çıkmak için kullanacağız. Mecbur bir şekilde. Şu demirleri de alalım, yukarı çıkalım artık. Çok fazla oyalandık burada. Nereden çıktık lan? Şurada ametistler vardı. Tamam. Buradan çıkacağız yukarı. Ehe. Senin dediğin olsun ha. Oha, nasıl başardın lan onu? Ha, bir aşağı gitsene. Benimle uğraşma, seninle uğraşmak istemiyorum. Lan yarasayı vurdu lan, havada uçan yarasayı vurdu, helal olsun vallahi bak. Mesela şuradan çıkacağız. Creeper, Creeper abi uğraşmam sizle. Lütfen gider misiniz? Bulaşmayın bana. Hadi herkes yoluna abicim. Ya ne var geliyorsun ya? Tamam, inşallah çıkışı rahat bir şekilde buluruz. Tamam abi, çıktık ya buradan. Çok güzel. Abi şu ana kadar bak Minecraft oynadığım zamanlar içerisinde en rahat madene giriş çıkışım bu oldu. Ciddi söylüyorum, bu kadar rahat girip çıktığım madeni hatırlamıyorum. Ve galiba hala sabah. Evet, akşam olmak üzere ama. Ya sabah oluyor ya da akşam olmak üzere. Çıkış neredeydi lan? Buradan mıydı? Bakayım, yok burada değil. Orada kaldı salak. Abi çıkış nerede bizim ya? Buradan yukarı çıkalım mı? Akşam olmuş lan. Oy. İşte bundan korkuyordum ya.
En korktuğum şey buydu işte, ben de o yüzden fazla. Neyse. Buradan çıkmaya devam edelim. En azından üstümüz açıldı. Bakalım ne tarafta kaldı evimiz. İnşallah çok uzakta kalmamıştır. Abi hadi buyur. Ne yaparsan yap şimdi. Bizim konumu bulmamız lazım. Bir saniye. İnşallah yaratık maratık gelmez. Notlar nerede lan? Hı. Kaç? Eksi 49, eksi 110. Oğlum bayağı gelmişiz lan. Şöyle gideceğiz. Abi inşallah susuzluk. Haydi buyur diyecektim. Susuzluk diyecektim. Aha bulduk vallahi, tamam. Çok güzel. Abi gidip uyuyalım hemen. Bir tane zombi geliyor ama. Benden de adam olmaz. Hemen uyuyalım, sabah olsun. Bundan sonra demir kazmayı yapalım. Videoyu bitirelim. Bakalım abi. Su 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 lazım bize hemen. Acilinden. İnşallah oğlum bayağı birikmişler lan. Tamam abi bayağı birikmiş ya. Yani şu su barımızı fullleyelim abi. Bir tane de kalsın ya. Bir tane için bir şişeyi boşuna harcamayalım. Abicim şimdi ne yapıyoruz? Şu demirleri de atıyoruz. Bunlar da pişiyor. Hemen şu değerli eşyalarımızı... Oğlum bayağı elmas toplamışız lan. Bu değerli eşyaları üzerimizden alıyoruz. Hatta hep her şeyi alıyoruz üzerimizden ki daha ekmek kalsın. Evet arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.